Zaman. Tek şahidi oydu tarihin. Tüm yaşananların tarafsız tek şahidi. Yükselişler ve düşüşler. Yeni başlangıçlar ve kaçınılmaz sonlar. Binlerce yıl zaman İstanbul'u yazdı. Yeryüzündeki eşsiz konumunu, büyüleyici çekim gücünü, 1000 yıldan fazla Bizans İmparatorluğu'nun başkenti oluşunu. 15. yüzyılın ortasına geldiğinde ise zaman yeni bir tarih yazmak için hazırlanıyordu. Ve sessizce sona yaklaşıyordu Bizans İmparatorluğu. Zaman kadar sabırsızdı Sultan II. Mehmet. Büyük Osmanlı'nın bu şehri devralma vaktinin geldiğini biliyordu. İkinci Mehmet'in fetih planları o kutlu sona doğru zamanı da hızlandırdı.
Tarihi kuşatma 6 Nisan 1453'te başladı. Dev gülleler şehrin surlarına doğru amansızca ateşlendi. Ne var ki topu tekrar ateşlemek 3 değerli saat demekti. Bizans'ın surları tamir etmesi için yeterli 3 saat. Savaş denizde devam etmeliydi. Osmanlı gemileri Haliç'e girmeli, Bizans'ı surlardan denize çekmeliydi. İkinci Mehmet'in gemilerine geçit vermeyen bir zincirle korunmaktaydı Haliç. Savaşta dönüm noktası olacak o emri verdi sultan. Gemiler karadan yürütülecekti. Artık zaman Bizans İmparatorluğu için sonun başlangıcıydı. Haftalar savaşarak geçti. Osmanlılar hem karada hem de Haliç'te düşmanla burun buruna gelmekteydi. Nihayetinde 2. Mehmet zamanın dolduğuna hükmetti. Son ve büyük bir hücum emri verdi. Mehter o gün ordunun gücü oldu, şehre savaş nameleriyle hücum edildi.
Ve Ulubatlı Hasan Osmanlı sancağını kahramanca surlara dikti. 29 Mayıs 1453 günüydü. İstanbul fethedilmişti. Şehir kapılarını Osmanlılar için açmıştı. İkinci Mehmet şehre beyaz atının üstünde giriş yaptı. O gün Fatih oldu Sultan Mehmet. Zamanın ve tarihin tozlu çarkını bir daha geri alınmayacak şekilde döndürdü. Büyük Osmanlı'nın başkent İstanbul'la zenginleşen şanlı tarihi Fatih'in fethiyle başlamış oldu. Fatih şehrin çok kültürlü, özgür yapısını korudu. Atatürk'ün ifadesiyle dünyanın en civan mert milleti olduğumuzun ispatıydı bu. Şehir 20. yüzyılda yaşadığı 5 yıllık kuşatmadan Mustafa Kemal Atatürk'le kurtuluşa ve tüm zenginliğiyle Cumhuriyete erişti. Bugün İstanbul'un fethinin 569. yılını kutluyoruz. Biz bu şehri aziz kılan önderlerimiz ve kıymetli tarihi için sonsuz bir saygıyla gece gündüz çalışmaktan gurur duyuyoruz.
Gün batmada İstanbul'un üstünde Haliç'ten, bir renge bürünmüş, yanıyor Marmara içten. Durgunlaşıp engin, silinirken kırışıklar, oklar gibi fışkırmada her yandan ışıklar. Tüm cihan yarıştı asırlar boyunca fethin şerefine nail olmaya. Nice kahramanlar can verdi bu uğurda. Kuşatıldı 7 kez şehirler şehri İstanbul. Ancak bir kişiye nasip olacaktı fetih. O ne bilge bir kul. Yüzüne çakmak gerek zamanenin fendini. Göster kabaran sular nasıl yıkar bendini. Küçük görme, hor görme delikanlım kendini. Duacısı peygamber, Rehberi Kur'an'la başladı kuşatma hazırlıklarına. Birdenbire gök kubbe dolar velvelelerle. Kalbinde fetih ateşiyle yürüdü korkusuzca İstanbul'a. Ya şehit olacaktı ya Fatih o kutlu orduyla. Atlar koşar ön safta kabarmış yelelerle. Tozlarla, dumanlarla karışmakta ateş, kan. Yer yer tutuşur toprağın altındaki volkan. Etrafa saçılmakta cehennemden alevler. Tunç topların ağzıyla homurdanmada devler. Her hamleyi bir hamle kucaklar yeni baştan. Justinian bir sedyede kaçmakta savaştan. İmparator Sultan Mehmed bir yol açtı tarihte eşi görülmemiş. Gemileri karadan yürüttü, zincirleri sırtlarında yiğitlerin hiç yenilmemiş. Türk ordusu İstanbul'u sarmış çepeçevre. Dünya girecektir bu sabah yeni bir devre. Bin yıllık surlar titriyordu yiğitlerin iman tekbirleriyle. Bir burca zafer sancağı dikmiş Ulubatlı. İlk hızla girer Topkapı'dan 20.000 atlı. Türkler geliyor çığlığı aksetmede dağ dağ. Bir çağ kapanır böylece, başlar yeni bir çağ. Dikti tam ortasına bir sancak. Hala dalgalanmakta çağları aşarak, ezanı Ayasofya'da yankılatarak. Sihrinle, füsununla, gururunla, nazınla, altın Halicin, Marmaran, aşık boğazınla, fethin nişanesi, dünyanın kalbi Ayasofya'da ezan susmayacak, İstanbul ebediyen Fatih'in adıyla anılacak.